Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir duvar süsü yapacağız. Uzun zamandır e, böyle bir model denememiştik. Zaten duvar süsü modellerimiz mevcut. Onları da sağ üst köşedeki kartlar kısmına bırakırım sırayla. Oradan izleyebilirsiniz eski videolarımızı. Şimdi yeni bir model çalışacağız. E, aynı zamanda iki renk kullanarak yapacağım. Krem ve koyu gri tercih ettim ben. Siz istediğiniz renklerde kullanabilirsiniz veya benim kullandığım yerler dışında farklı alanlarda da değerlendirebilirsiniz renklerinizi. Öncelikle benim odunum yetmiş beş santim doğal odun. İplerimle ilgili de iplerimi üç milimetre kalınlıkta pamuk taranabilir makrome ipi kullandım ben. Şöyle göstereyim, tek büküm. Ee, ilk olarak bir buçuk metre uzunluğunda on dört tane ip kestim. Tam orta alana takacağız iplerimizin on dördünü de. İplerle ilgili de üç milimetre kalınlıkta pamuk makrome ipi taranabilir ve tek büküm olan iplerden kullanıyorum ben. İplerimizi açıklama kısmına bıraktığım link üzerinden satın alabilirsiniz. on dört tane bir buçuk metre uzunluğunda kestim ben iplerimi. Öncelikle e, tabi diğer alanlarda ayrı ayrı ölçü vereceğim. Orta alana on dört tane ipimi hepsini takıyorum. İplerimin uçlarını eşitledim. Yukarıdan atıyorum, arkadaki halkayı öne getirip öndeki iplerimi halkadan geçirip çekiyorum ve sıkıyorum. Bu şekilde ilk düğümümü attım. İpimi önden arkaya attım. Arkadaki halkadan öndeki ipi geçirip çektim ve sıkıyorum. on dört tane ipimi odunumun tam ortasına gelecek şekilde ölçüp takıyorum. İplerimin hepsini bu şekilde taktım. Tam ortaladım. Ee, şimdi kare düğüm tekniği yapacağız. Zaten biliyorsunuz. Ben bir kısımda göstereceğim hemen. dört tane ipimi alıyorum. Sağdaki üstte, soldaki onun üzerinden ve arkadaki halkadan geçirip çekiyorum. Zaten düğüm tekniği videolarımızda, düğüm tekniği videomda da mevcut. Oradan da izleyebilirsiniz. Daha detaylı olarak birkaç tane daha düğüm tekniğini gösteriyorum. Yine aynı şekilde sağdaki ipim üstte, soldaki onun üzerinden ve arkadan geçirip sıkıyorum. Daha sonra soldaki üstte, sağdaki onun üzerinden ve arkadan geçirip çekiyorum ve sıkıyorum. Bu şekilde yedi tane düğüm yapıyoruz. Düğümlerimi bu şekilde yaptım. Şimdi altı tane düğüm yapacağız. Bunun için de sağdan ve soldan ikişer tane ip ayıracağız ve onları örmeyeceğiz. Her sırada ikişer tane ip ayırmaya devam edeceğiz.
Şimdi altı tane düğümümü yapacağım. Daha sonrasında iki tane daha ayırıp, ikişer tane daha ayırıp beş düğüm, dört düğüm şeklinde her sırada ikişer tane ayırıp bir düğüm olana kadar üçgen formunu, şöyle üçgen formunu vereceğiz. Modelimin ilk kısmını tamamladım. Şimdi çizgi şeklinde örme kısmına geçeceğiz. Sağ taraftan başlıyorum. En üstteki ipimi tuttum. Sabit olacak şekilde ortaya kadar öreceğim. Sabit bir şekilde tutuyorum. Alttaki gelen iplerimden her birini üstüne atıyorum. Sabit ipimin altından çekiyorum ve sıkıştırıyorum. Sabit ipim aynı şekilde kalıyor. Üzerine atıyorum ve çekiyorum. İkinci ipe geçiyorum. Üzerine atıyorum ve çekiyorum. Bu şekilde şu orta kısma kadar düz çizgi olarak örüyorum. Şimdi ortaya kadar sağ tarafı ördüm. Sol taraf için de aynı şekilde ipimi sabit tutuyorum. Sağ elimle tutuyorum sol taraf için. Alttaki ipimi üste atıp halkasından geçiriyorum ve çekiyorum. Tekrar yine sol tarafı da sağdaki gibi ortaya kadar örüyorum. Orta kısmı birleştiriyorum. Şimdi ikinci çizgimizi yapacağız. İkinci çizgi için iki tane ayırıyorum yine. Soldan ve sağdan. Bunları örmeyeceğim. Artık onlarla işim bitti. Sağ ve sol tarafın en üstünde kalan iplerimi ortaya kadar örüyorum. İkinci sırayı da bu şekilde tamamladım. Şimdi iki tane daha ip ayırıyorum sağ ve sol taraftan. Yine onları örmeyeceğim. En sondan yukarıda kalan iplerimden yine ortaya kadar örüp geliyorum. Orta kısımdaki modelimi bu şekilde tamamladım. Bu son hali orta kısım için. Şimdi yanlardan örgü model geleceğim. Orta kısma kadar saç örgüsü şeklinde geleceğim. Sol tarafa altı tane, sağ tarafa altı tane olmak üzere toplam on iki tane bir buçuk metre uzunluğunda yine ip kesiyorum. Onları takıyorum. İki taraf için de iplerimi taktım, altışar tane. Sağ tarafı ördüm zaten, yine normal saç örgüsü şeklinde örüyoruz. Orta kısımda birleştireceğiz.
İpimi arka kısımdan uç kısmı yukarı gelecek şekilde tutuyorum. Altta bir halka oluşturuyorum şöyle. Daha sonra sıkıca tutup etrafına sarıyorum. Daha sonrasında da halkadan geçiriyorum aşağıya doğru ve üstte bıraktığım ipi tutup çekiyorum ve düğümüm oluşmuş oluyor. Bu şekilde ikinci kısmın örgüsünü de tamamlamış olduk. Şimdi gri ipime geçeceğim. Şöyle koyu gri bir ip kullanacağım bir sonraki kısım için. Yine bu ipimden iki yirmi olarak altı tane sağ tarafa, altı tane sol tarafa olacak şekilde on iki tane ip kesiyorum. Üçüncü kısım için iplerimi taktım. E, altışar tane iki taraf için ip taktım. Sol tarafı ördüm size göstermek için. Şimdi sağ tarafı beraber öreceğiz. Zaten kare düğüm tekniğiyle yaptık orta kısımdaki gibi. İlk olarak üç tane yan yana düğüm atıyorum. Daha sonra ikişer tane ayırıp şöyle bir, iki tane düğüm yapıyorum. Daha sonra ayırdığım iplere dahil edip üç düğüm daha yapıyorum ilk sıradaki gibi.
Sonrasında yine iki düğüm yapacağım. Ve bu şekilde toplam yirmi bir sıra düğüm yapıyoruz.
İki tarafında örgüsünü bu şekilde tamamladım. Şimdi orta kısımda birleştirme işlemi yapacağım. Onun için de sağdaki ördüğümden ilk baştaki iki tanesini alıyorum. İki ipimi. Daha sonrasında iki ip de soldaki ördüğümden alıp orta kısımda bir tane kare düğüm yapıyorum bu iki ipi. İyice sıkacağım birleşmesi için. Bu şekilde birleştirmesini tamamladım. İplerimi biraz sağa doğru çekeceğim. Şurada kıvrım olmaması için. Evet. Bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi bu orta kısımda yaptığım bir düğümün altından yaptığım düğümün ipleri bunlar. iki iki ayırıp sağ ve sol tarafta birer tane daha düğüm yapıyorum. Soldan iki ip aldım. Örmüş olduğum düğümden iki ip aldım. Ve bir kare düğüm daha yapıyorum. Daha sonra örmüş olduğum düğümden iki ip alıp sağdan iki ip alıp bir düğüm daha yapıyorum. Sonrasında da bu iki yaptığım düğümden ikişer ip alıp bir düğüm daha yapıyorum. Bu şekilde birleştirme kısmını yapmış oldum. Şimdi krem rengi ip kullanarak dördüncü kısmını yapacağım. Saç örgüsü şeklinde öreceğim ve orta kısımda birleştireceğim. Üst kısımda yaptığımız gibi. Bu kısımda altışar tane yine sağ ve sol tarafa iplerimi ekledim. Saç örgüsü şeklinde örüp orta kısımda birleştiriyorum. Şimdi son kısım için dört buçuk metre uzunluğunda altı sağa altı tane de sola iplerimi taktım. E, baklava desen şeklinde öreceğim. Daha önce zaten yapmıştık bu e, deseni. İplerimi tam ortadan ayırıyorum. üç üç şeklinde. Orta kısımdan iki taraftan birer tane ayırıp yan taraflarda beşer tane ip kalmasını sağlıyorum. Ortada kalan iki ipimi çapraz getirip düz çizgi şeklinde öreceğim. Örmeye başlıyorum. Önce sol tarafa doğru örüyorum.
Sol tarafı bu şekilde ördüm. Şimdi örmüş olduğum ilk ipi sağa doğru öreceğim. Orta kısma doğru şöyle çekip şöyle örüyorum. Ortada iki sağdan, iki ortadan, iki soldan şeklinde altı tane ip alıp kare düğüm yapıyorum ikişerli olarak. Şöyle biraz daha ortalayalım. Bu şekilde düğümümü tamamladım. Şimdi örmüş olduğum iki ipimi ortada birleştireceğim.
Orta kısımda birleştiriyorum. İki taraftan gelen ipi de birbirine bağlayarak aynı düğüm tekniğiyle birleştirdim. Şimdi ilk yapmış olduğum modelim bu şekilde oldu. Yine yukarıdan gelen iplerimden tutup aynı modeli tekrarlıyorum. Toplamda beş tane yapacağım. Orta kısımda birleşecek mi? Ona göre ölçüp ekleme yapmam gerekirse ekleme yapacağım. beş model örüyorum. İki tarafın örgüsünü de bu şekilde tamamladım. İki tarafta da beşer tane baklava desen ortaya çıkardım. Şimdi bu kısımları ortada birleştirmesini yapacağız. Şimdi yaklaştırıp daha detaylı göstereceğim. Orta kısımda birleştirme için sol taraftaki ve sağ taraftakini bu şekilde getiriyorum. En soldaki ipi ortaya kadar öreceğim. Bu şekilde sol taraftakinde, sağdakinde de en sağdaki dışta kalan ipimi şu şekilde burada çift çizgi olacak şekilde ortaya kadar düz çizgi şeklinde örüyorum. İki tarafın çizgilerini de bu şekilde ördüm. Orta kısımda birleştirmelerini yapacağım. Ördüğüm iplerimin ikisini tutuyorum ve sıkıca bağlayarak birleştireceğim. Aynı düz çizgi şeklinde. İlk düğümümü attım. İkinci düğümümü de atıyorum ve sıkıştırıp birleştiriyorum. Bu kısımda bu şekilde birleştirmesini tamamladım. Son kısmı bitirmiş oldum. Son olarak orta kısımda altta kalan bu iplerimi yukarıdan gelen iki ipimi tam ortada beş sağdan örüp beş soldan örerek baklava desen oluşturuyorum yukarıdaki gibi. Şimdi artık son olarak püsküllerimi takacağım ve yanlarını doldurmaya başlayacağım. Ee, öncelikle iki renkli olarak yapacağım ben püskülü. Tek renk olarak da kullanabilirsiniz. Koyu gri olan ipimi şu kısımda arkadaki ilk değil ikinci olana bu şekilde geçiriyorum ve aradan geçirip püskülünden öndeki ipinden çekiyorum ve sıkıyorum. Bu şekilde ön kısma krem ip takacağım. Önce arkadaki iplerimi takıyorum. Daha sonrasında ön kısımdaki krem iplerimi takacağım. E, taktığım gri ipler bu arada bir metre uzunluğunda kestim. Ben istediğiniz ölçüde, yani olmasını istediğiniz ölçüde uzatabilirsiniz.
bir metre olarak kesmiş olduğum gri iplerimin hepsini taktım. E, bu alanlarda, orta kısımlarda, şu e, ekleme yaptığım alanlarda e, hepsinde farklı farklı aralıklar var. Yani birinde beş tane, birinde altı tane eklemeler yaptım. Siz de sığdığı kadar ekleme yapabilirsiniz. Bu şekilde hepsini taktım. Şimdi elli santim olarak kesmiş olduğum krem iplerimi en sondaki, şu görmüş olduğunuz en sondaki ip kısmına eklemesini yapacağım. Bu şekilde püsküllerimi de taktım. Son hali böyle. Alt kısımdaki püsküllerimi kestim. elli santim uzunluğunda ayarlayıp kestim. Diğerlerine göre oval şekil verdim. Dediğim gibi koyu gri olarak eklediğim ipim bir metre. Krem olarak sonradan eklediğim, üstüne eklediğim ipim elli santim olarak kestim. Toplamda bir buçuk adet koyu gri ip gitti iki yüz elli gramlık olarak. üç, üçe yakında, yani yedi yüz elli grama yakında krem ip gitti. Odunum yetmiş beş santim uzunluğunda. E, boydan ölçüde, odundan ölçtüğümüzde doksan beş santim olarak ayarladım ben. Son hali bu şekilde. Şu orta kısma doldurma yapabilirsiniz. Ben bu şekilde bıraktım. Şu püskülümü kesip ön tarafa alacağım. O yüzden burayı bu şekilde bıraktım. Şimdi Şimdi püskülümü de ekleyip son halini sizlerle paylaşacağım. Şöyle püskülümü de kesip taradım ve o alan kapanmış oldu. İsterseniz alttaki püskülü de kesip tarayabilirsiniz. Son hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İpler ve yapmamı istediğiniz modelleri bana iletmek için aşağıdaki açıklama kısmına bıraktığım Instagram hesaplarımdan bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.